Hocamız Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey salonumuza teşrif etmiştir. Hoş geldiniz hocam.
Kocaeli Sabancı Kültür Merkezi'ni dolduran kalabalık, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı işte böyle karşıladı. Milli Kahramanları Anma programında kapanış konuşmasını yapan B T P lideri Hacı Bektaş'tan Mustafa Kemal Atatürk'e kadar Anadolu'ya damgasını vuran isimlerden uzun uzun bahsetti. Daha sonra bu vatanın, bu milletin hak ettiği kıymeti görme zamanının geldiğini belirten Profesör Doktor Haydar Baş bu kapsamda Bağımsız Türkiye Partisi'nin projelerini sıraladı. Önce vatandaşlık maaşı.
Bağımsız Türkiye Partisi her anneme, her kızıma, her gelinime kaç lira maaş verecektik biliyor musunuz? Haydar hocam bize her ay bin Türk lirası maaş verecek. Anlaşıldı mı? Erkek kardeşlerime, yani aksi cinse de beş yüz lira vereceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü anneler emekçidir, işçidir. Kocasına, oğluna, kızına akşama kadar evinde hizmet ediyor.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin bir diğer projesi dört bin T L asgari ücret.
Asgari ücret o zaman ben üç bin lira demiştim. Şimdi yetmez. En az dört bin lira olacak.
Profesör Baş, Avrupa'da üç bin euro asgari ücret verilirken biz neden veremeyelim diye sordu. Peki bu projelerin kaynakları nerede? B T P lideri ilk olarak emisyon ve adaletli bir şekilde alınacak vergi gelirlerine dikkat çekti.
Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kırk yıldan beri Türk lirasını basmıyor. Ah hocam, cebimizde hep Türk lirası var. Var, adı Türk lirası, kendi değil. Ya sendikasyon kredileri alıyor, kredi alıyor bankalara, hazineye koyuyor. Hazinede olan paranın karşılığında Türk lirasını kesiyor. Nedir o sendikasyon kredisi? Dolardır, eurodur. O para kime aittir? Bize ait değil. Amerika'nındır, İngiltere'nindir, şunundur, bunundur. Yani benimle seninle alakası yok. Halbuki bizim paramızın olması gereken benim alnımın teri olan para olması lazım. Bağda, bahçede, tarlada kazancım olması lazım. Emek ürettiğim masamdaki kazancım olması lazım. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası bir nokta iki trilyon. Kardeşlerim, bakın bu hesaba göre, ekonomi kurallarına göre Türkiye'nin her yıl üç yüz milyar Türk lirası devreye, emisyonunu genişletecek senyoraj hakkı denil buna. Bunu Basacak. Peki üç yüz milyar para basıldığı zaman, şimdi geliyoruz annelerime ben bu parayı verebilir miyim? Verebilir miyim? Sizin kazandığınızı devlet baba para olarak önünüze koyacak. Adaletli bir şekilde dağıtacak. İşçisine, memuruna, emeklisine, kadınına, erkeğine, çocuğuna, öğrencisine, evlenenine, evine işte bunlar dağıtılacak. üç yüz milyar. Sadece emisyondan dolayı bizim kasamıza girecek olan para. yüz milyarın üzerinde para kazananlardan da vergimizi alacağız. Yani hakiki para kazanandan alacağız. İşçiden almayacağız, memurdan almayacağız, emekliden almayacağız. Onlar bey gibi Haydar Hoca'nın döneminde yaşayacaklar. Ve biz her sene altmış milyar Türk lirası faiz veriyoruz. Bir tek kuruş faiz vermeyeceğiz. Onu da bunun üzerine ilave edin.
Yıllık yedi yüz milyar doları bulan bu kaynakların dışında Türkiye'nin dünyayı kıskandıran yeraltı kaynakları mevcut. Bağımsız Türkiye Partisi lideri Profesör Doktor Haydar Baş sadece Gümüşhane'den gelecek gelirin Türkiye'ye yüz yıl yeteceğini ifade etti.
Gümüşhane'nin iki tane büyük özelliği vardır. Bir, mermerleri dünyanın en seçkin birinci sınıf mermerleri. İki, altını. Bir ton topraktan dünyada çıkan en fazla altın miktarı on yedi gramdır. Gelin sizinle Gümüşhane'ye gidelim. Ne kadar bir ton topraktan altın çıkıyor biliyor musunuz? Tam bir kilo iki yüz elli gram. Gümüşhane, taşı da altın, toprağı da altın. Ve Gümüşhane'nin hem mermeri hem altını Türkiye'mi tam yüz sene idare eder.